Dur mu diyeyim?
Arkamızda Elbruz Dağları var. Dağ deyince aklımıza ya ne diyor Ziya Paşa'nın tercih bendini okuyormuş Mehmet Özbek. Orada bir katre içen çeşmeyi pürhuni fenadan, başını alamaz bir dahi baranı beladan derken aklına dağlar ağardı kardan, haber gelmedi yardan diye o türkü gelmiş. Şimdi ama ben bir Azerbaycan türküsü okuyacağım. Dağlarda duman güzeldir, kaşların keman güzeldir. Dağlarda duman güzeldir, kaşların keman güzeldir. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzeldir. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzeldir. Haluptu aklımı baştan geçmek olmaz bu gözyaştan. Haluptu aklımı baştan geçmek olmaz bu gözyaştan. Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Seni ben yaman sevirem, yürekten candan sevirem. Mene gel eyle vefa yar, aşıke etme cefa yar. Mene gel eyle vefa yar, aşıke etme cefa yar. Ra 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 ra. Nihamet makamı.
Bravo.
Teşekkür ediyorum.